Şu anda makinemizi bakıma aldık. Bakım makinemiz orada. Eksi şu an manometremiz. Şu an 0.30 koy şimdi bunu bir sıfırlayalım terazimizde. Ve 410 gazlı bir klimamız var. İnvertör Vestel'in. Burada model numarası bakın 850 gram gaz alıyor. 410 gaz 850 gram. Şu an biz sıfırlayacağız bunu. Daraya alıyoruz şu şekilde. 0, 0, 48, 0, 6 gram bir şekilde. Aç gazı şimdi. Aç aç. Aç gazı beklesin. Aç abicim aç. Şu anda bir gaz kaçak testi yapalım. Evet, şu an dedektörümüzün açılmasını bekliyoruz. Gaz kaçağımız bu rekorun dibinden çıkmıştı. Şu an makine geldi. Şu an tam rekorların şu an tut abi. Biraz önce ötüyordu biliyorsun. Siyah varamadı. Değdi biraz da hafif üstüne doğru yaklaştır. Kaçak yok değil mi şu anda? Tamam. Al, ha, oraya değil. Kaçağımız tam buradaydı. Şu anda makinemize baktığında en ufak bir kaçak yok. Altına indir. Şöyle şuraya indirelim. Şu iğnenin dibinden olabilir. Hafif bir algılıyor ama iğnenin dibinden algılıyor. Sıkıntı yok. Tamam, şu tüpün dibine gel. Ha, tamam. Biraz en ufak olan şey hemen ötmüyor. Burada kaçak olur. Tüpün dibinde, bu önemli değil. Şu anda gazımızı devam ediyoruz. 850 grama kadar gaz dolumu yapacağız. Şu anda kaçağa bak. Şu an basınca bindi çünkü gaz dolumu devam ediyor. Aşağı in. Bir aşağı in. Heh. O bir üstte. Tamam. Hassas alalım. Heh. Bir kaçak kalmamış değil mi şu anda? Tamam, şu anda 350 grama kadar gitti. Rüzgardan geliyor. Soğuk yerden şey yapar. Tamam, şöyle tutturalım şuraya. Kaçak yok burada. Çünkü rüzgarı tut yine öter. Çünkü çok hassas aldık ya şu anda. Normal alalım. Dışarıda rüzgar geldiğinde ötüyor. Kapıyı kapatan ötmeyecek. Şimdi tut bakalım. Ötmüyor değil mi? Bak şimdi rüzgarı doğru tut. Rüzgarı tuttuğun zaman ne başladı? Evet, şu anda gazımız 650 gramda. Makineyi çalıştırabiliriz. Klimaya çalışalım. Şu anda. Şu anda makine çalıştı. 850 gram demiş değil mi? Şu anda gazımızı biraz daha açıyoruz.
850. Evet, şu anda 800 gramda durdu. Bu birebir kaç gram alması gerekiyorsa şu anki gazımız odur. Ne fazla ne eksik oldu. Herhangi bir kaçak yok yine, tabii. Tamam. Evet, şu anki işlemimiz bitti. 850 gram gazımız oldu. Gayet güzel. Sıcak üflemeye de başladı görüyorsun. İçerisi de soğuktur büyük ihtimalle. Evet, şimdi burayı da kapatacağız. Kalın borumuz zaten sulanmış. Gazın tam olduğu buradan belli. Soğutma da gayet güzel. Evet, bugünkü işimiz burada böyle bitti. Herkese kolay gelsin. Hayırlı günler diliyorum.